Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın gündemlerini takip ettiğimiz kanalınız burası. Bu videoda size vergisiz cep telefonu ile ilgili son gelişmelerden bahsedeceğim. Aslında bugün yorumlarda o kadar çok soru birikti. Onlar da üniversiteyi yeni kazanan arkadaşlarımızın e-kayıt, KYK yurtları, burs veren kurumlar ve bunlarla ilgili pek çok araştırma yaptım, derledim. Hepsini size video serisi olarak günlük olarak paylaşacağım arkadaşlar. Bugün bu soru da özellikle merak edildiği için hemen araya koymak istedim. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kabinesi pazartesi günü toplanıyor. Önemli konu başlıkları var tabii ki ama öğrencileri ilgilendiren bilgisayarlardan ve cep telefonlarından vergi indirimi veya vergisiz olarak alabilecek miyiz? Hangi şartlarda alabileceğiz? Bu konu konuşulduktan sonra resmi açıklama yapılacaktır. Zaten onu sizlerle paylaşacağım ama öncesindeki kulis bilgilerine bakalım. İddialara bir bakalım. Bakın altını çiziyorum. Bunlar yasalaşmadı, kanunlaşmadı. Sadece şu anda kulis bilgiler ve iddialar. Dün de söylediğimiz gibi Cumhurbaşkanı talimatını verdi demiştik. Sadece ön lisans ve lisansları kapsıyor. Doktora, yüksek lisans ve açık öğretimleri kapsamıyor demiştik. Öğrencilerin yalnızca bir defaya mahsus olmak üzere vergisiz telefon veya bilgisayar, ikisini birlikte değil birini seçecek. Anlaşılan o. Bakın önemli noktalar, yalnızca kendi adlarına kayıtlı hatlarla vergisiz telefon alabilecekler. Yani başka birine satmadır vesaire olmayacak. Başkalarının kullanımı olmayacak. Sadece kendi hattı adına alacak. Ve bir önemli nokta daha, öğrenciler iPhone almayı düşünüyorlar, bekliyorlardı. Çünkü 90 bin liralık telefonu 45 bin liraya alabilir miyim planları vardı ama anlaşılan odur ki hayaller suya düşebilir. Çünkü Türkiye'de üretilen ve montajlanan telefon ve bilgisayar modelleri tercih edilecek. Yani hani o bildiğiniz pek de fazla tercih edilmeyen biraz daha ucuz telefonlar olacak. Öğrenciler belirli bir fiyat aralığındaki telefon ve bilgisayar modellerini alabilecek. İstedikleri fiyatları değil, işte bu hangi model marka, hangi fiyat aralığı olduğu da resmi olarak açıklandığında sizlerle paylaşacağım. Ve öğrenciler bunun için bir başvuru yapmayacaklar. Konuyla ilgili yeni gelişmeler mutlaka ki olacaktır. Özellikle net bilgileri paylaşmak istiyorum. Eğer iddia varsa, kulis bilgisi varsa onu da belirteceğim. Yoksa ki kesinleşen bir şeymiş gibi de bunları söylemek doğru olmaz arkadaşlar. Bu arada ana konularımız olan burs veren kurumların, öğrenci arkadaşlarımızın barınması ile ilgili yurt konularındaki yeni gelişmelerin tabii ki takipçisi olacağız. Günlük videolarla karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.